Aa, yapma yapma. Hayır, bu bak zehirli ok bu. Bu zehirli ok. Yap bu arada. Yapmayalım. Güçlüyüz abiler, güçlüyüz, yapmayın. Hayır. Güçlüyüz. Ben Buran'la Mega Satan'ı yenerim. Yap 150 TL. İşte sevgimi kazandım <laughs> falan diyor şu şimdi. <laughs> Yaptım gitti hocam. Buyurunuz efendim. Nane yedik abiler. Daha mı iyi? Abi Mark çok kötü ya. Mark çok kötü ya. Nerede benim 150 TL? <laughs> Dolandırıldık. Dolandırıldık abi. <laughs> Evet dostlar, buraya kadarmış. Buraya kadarmış. Chat'im beni dolandırdı. Teşekkürler.